Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ömer var.
Merhaba.
Bu arada I N R T adlı haritadayız, M S C serverındayız ve arkadaşlar videomu beğenmeyi ve like atmayı, beğenmeyi ve like atmayı, evet çok güzel bir cümle. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok beğenme ve izlenme gelirse o kadar çok moralim yerine geliyor. Çünkü hani kanalımızın şu zamanında yanımda olmanız benim için cidden çok önemli. Ömer kılıç bulabildin mi? Geliyorum arkamdan.
Yok.
Ee, benim arkamdan bir adam geliyor da korkuyorum şimdi.
Bunu bul.
Kılıcı yok aynen. Çok iyi. Buradan bir kılıç bulursak benim setim var aslında. Alabiliriz adamları. Şu sağdan bulmaya çalışacağım şimdi. Ya almış.
Ben sola
Burayı almışlar. Geliyorum arkandan.
kılıç yok, çubuk var.
Tamam, geliyorum arkandan. Bu arada Ömer nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim Ahmet, sen?
Ben de iyi. Şu sandığa bakalım. Buldum ben. Taş kılıç buldum. Çok iyi.
Ben balta buldum.
Benim sette tamam. Bir kafalığım eksik de şu adamları keselim de. Neredesin?
Arkandayım, hemen geldim.
İki, iki tane de demirim var. Steam de var. Çok iyi. Aa, sana da kılıç var. Adam kılıcı atmış buraya. Nereden gitti acaba adam?
Şuradan gittiler işte.
Tam ileride, tam ileride adam. Gel gidelim. Şunu kesersek gelişebiliriz aslında. Aa, adamın sete bak.
Bak kaçarak vur. Sen vur. Canın azalınca direkt kaç.
Öl lan. Tamamdır, aldık bunu. Of, set çıktı adamdan, çok feci. Al Ömer. Al sana atıyorum bunları.
At sen. At sen, ben alırım.
Lan ayakkabı yok valla.
Ayakkabı var mı?
Benimkini atayım istersen.
Yok. Kalsın. Şuradan buluruz ya.
Ee, şimdi pantolonun senin neydi? Demirdi. Tamam, şu zincirleri atalım. üç tane demirim oldu.
Ha buldum. Buldum ben bir sürü şey.
Tamam. Burada bayağı bir sandık var ya. Az araş-, araştıralım buluruz. Bak burada da var. Yay çıktı. Yayın yoksa al.
Yayım yok. Bakayım.
Tamam, veririm sana, dur. Aldım ben. Bir yay daha çıktı.
Bak şunların altında hep sandık var. Oralara iyi bak.
Neylerin altında? Bu arada gelen yok.
Bak.
Çok iyi. Bakıyorum.
Böyle saklamışlar.
Aa aynen. Yemekleri alıyorum ben de full. Kafalık buldum. Ha, senin varmış. Sakladıkları yere bak abi, bu ne?
Ya buradan çıkalım.
Al, yay attım sana.
Burayı al.
Yay attım. Nereye gidelim?
Şu geldiğimiz yere gidelim. Orada dönelim işte. Oradakileri top.
Aynen. Adam arayalım. Tamam, buradan da geliştik. Ee, bu arada arkadaş, aa ileride adam var, gel.
Şur şurada iki kişi var.
Burada da adam var. Adamın seti kötü. Şunu keselim gideriz. Boost atabilme imkanı var mı?
Boost atamam şu an. Yetiş. Aldın zaten.
Koş.
Aldım aldım. <laughs> Ya.
<laughs>
Ee, ya yatmış mıydım sana? Gapple'ın var mı?
At, atmıştım. Gapple'ım yok.
Al attım birini. Ee, şimdi şunlar.
Ok var mı?
Ok yirmi iki tane al, on birini atayım. Şu tahta kılıç evet. Olta çok iyi ya, tamamdır. İyi, şimdi o adamlara gidelim mi? Keselim mi yani?
Gel gidelim keselim. Şu yemekleri alayım.
Tamamdır şimdi. Şunları da alalım. Tamam.
Gidelim.
Şunları birleştirelim bir. Şunu da attım, tamam.
Ha şuradalar. Gel.
Keseriz ya adamları.
Aa, bizim daha demin aldığımız yere gidiyorlar. Şurada pusalım mı?
Evet.
Oradan başka yere gidiş var mı?
Oradan başka yere bir sol tarafa gidiş var diye biliyorum. Başka bilmiyorum. Setleri nasıl alabilir miyiz adamları?
Kötü, çok kötü.
Tamam o zaman bizde.
Birinin chestplate'iyle pantolonu yok.
Sen birini al. Soldakini ben aldım. Sağdakini de sen al o zaman.
İki, ikisine de dalalım işte.
Tamam.
Öldü bu. Tamam.
Bu da öldü. Bu da öldü. Tamamdır. Aldık.
Çok rahat aldım.
Aynen. E, yedi kişi kaldı. Çok iyi, bu video çıkacak.
Ama setimiz kötü ya.
Set ee, o var şimdi, doğru.
Hemen giderim Ahmet şuradan. Kaçalım.
Tamam, ben de şunları bir atayım şöyle. Sen şöyle bir gel abi. Şunu at, şunu at, şunu at. Bot burada gerekmiyor. dört tane demirim var. Demir kılıç yapalım. Ne taraftan çıkıyoruz?
İki tane de bende var. Neredesin?
Bunlar niye sekiyor lan?
Şu yerde hani e, merdiven ya. Aa adam var Ahmet, koş.
Nerede adamlar?
Şurada bak, bize bakıyor.
Aa. Boost atayım mı?
At.
Atamıyorum.
Aha, iki kişi de burada var. Kimsenin seti iyi değil. Aha adamda diamond kılıç var Ahmet.
Diamond da olsa alırız ya. Kaç kaç. Kaça kaç oynayalım. Okla okla, full okla. Okla. Canı az onun, okla. Dur bir yemek yiyeyim ben. Canım az. Adamın da canı az şu an. Onu alabilirsek biz birimiz de e, demir kılıç kullanırız.
Aha vurdum.
Ben de okluyorum. Ya tavana attım oku. Nasıl becerdiysem artık.
<laughs>
Of be. Dibinden geçti ok. Yakınlaşabilirsem boost atarım sana. Ya da dur ben ortaya bir yere çıkayım. Çıkış var mı ki burada? Onu sıkıştıralım.
Vallahi şu an Ahmet adam öyle dümdüz gidiyor.
Geliyorum hemen bir dakika. Canım doldu aynen, çok iyi.
Aha sağa döndü.
Sağa mı döndü?
Ha burada da iki adam var.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama onlar buraya doğru gelmiyor.
Geldim, arkandayım.
Aha,
Yakabilir bu, dikkatli ol bak. Adama vurulmuyor. Aha vurdum. Okum da bitti, çok iyi. Arkamdan gelen yok. Arkada da kapışıyorlar şu an. Dur ben ona gideyim, sen ona git. Adamın canı az, kapıştılar burada. Ben buna gideceğim, sen de ona git.
oğlum alamıyorum ki ben bunu.
Canın az işte, gel buraya ya.
Aha, aldım be.
Helal be. Ben de bunu alacağım.
Ahmet öleceksen kaç, geliyorum hemen.
Hayır hayır, adam bana hiç vuramadı, canı az. Okum olsa bir. Gel buraya. Adamın canı çok az. Bayağı bir geçirdim çünkü adamı. Açı yapmaya çalışıyorum öyle. Ee, alabilirsem onu çok iyi olur. Abi gel buraya işte ya. İçeri girme. Hay senin ben.
Nereye girdin?
Ee, sarıdan girdi şu an bizim gittiğimiz yer var ya hani daha demin adamları aldığımız. Zırhlar kötü demiştim. Sıkıştırdım adamı ve aldım, evet. Aldım aldım tamam.
Ortaya, ortaya gel Ahmet.
Demir kılıç arıyorum öyle, bir dakika geleceğim. üç tane gapple'ım var. Sende var mı? Atayım.
Bende yapılı yok. Ahmet ortada adam var, demir set. Dur.
Tamam. Bu arada
Adam bir şey craftlıyor, arkalayacağım.
e, bu arada sesin kötüleşiyor.
Arkalayamadım Ahmet. Şunu almamız lazım.
Geliyorum. Sesin kötüleşiyor Ömer, neden?
Güzel değil mi?
Ee, e, sesin robot gibi de Skype'tan dolayı ya. Salla onu. <clears throat> Geliyorum ortaya hemen. Neredesin sen? Ortada.
Ortadayım şu an.
Gördüm seni. Dur dur, geliyorum geliyorum. Oyalı adamı bu tarafa doğru çekmeye çalış.
Yok, bu internetten dolayı Ahmet.
Çekmeye çalış bu tarafa doğru. Senin internette sorun o zaman. Benim kota yeni yenilendi.
Yok oğlum işte kesin bir, bir şey indiriyor içeriden. Dur şunun şifresini değiştir.
Tamam. <clears throat> Bunu nasıl alacağız? Gitmeçte alırız ya adamı. Evet şimdi. Şunu at abi. Şunu at, şunu at, at şöyle at gitsin şunları bir. Evet. Alıyor muyuz adamı? Ha, Ömer şifre değiştiriyor şu an.
Alır. Dur bekle. Geldim. Heh.
Sesin biraz daha iyileşti aynen.
Aynen düzeldi bak. İçeride biri kesin bir şey indiriyor.
Oh!
Ahmet kaç.
Adam nasıl vuruyor öyle? Dur ben onu oyalayacağım ben bir dakika.
Dur bekle. Hemen şuradan ok yapayım. Ölme sakın ölme.
Yok ya, niye öleyim?
Oh vurdum vurdum.
Gel buraya.
Dördüncü vurdum.
Ben vuramıyorum bir. Sen vuruyorsun da. <laughs> Adam nasıl kaçıyor öyle?
Beşi vurdum.
Yeter ya, ben gideceğim yanına.
Tamam öldü.
Aldık aldık tamam, bu video çıktı. Şimdi şunları bir atalım şöyle. dört dört tamam, şunu at. Ee, şunu at, şunu at, at abi, at abi, at at. Elmas var mı elmas?
Yok. Kaç tane var sende?
iki.
Olsa da zaten bir şey yapamayız.
Ok yapayım dur. Kaç okun var?
Ee, otuz sekiz.
Tamam ben de yapayım o kadar. Aa, çakmak taş yok da neyse. Salla.
Kaç tane var sende?
dört.
At hepsini.
Ha. yirmi bir yirmi bir. Şunu da at.
<clears throat> Şimdi. Tamam mı? Ben hazırım, başlayalım.
Gapple var mı?
Var var.
Gapple var mı fazla?
Bir tane var. Atayım mı?
O zaman G- Gapple yasak olsun.
Dur şuraya atayım o zaman. At.
Ya da bir tane altının var mı?
Altınım daha demin attım yere. Şu adamın öldüğü yere.
Ha yok. Ben almışım onu. Ha, yedi tane vardı da. Tamam o zaman başlayalım.
Ana ne oluyor lan?
<laughs> Hadi başla.
Başladım. Ya kaç can? Hadi sen de.
altı. altı.
altı can. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar cidden beğenilerimiz düştü. Bir beğeniyi çok görmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.